Dünyanın en zengin insanı Elon Musk kendisinin yoğun olarak eleştirildiği Wikipedia'yı bir milyar dolara satın almak istemişti. Bu gerçekleşmemişti. Şimdi Musk Wikipedia'ya rakip olarak Grokipedia projesini tanıttı.
And we will no longer read about these tragedies that, that happened where people got lost.
Teknoloji milyarderi Elon Musk yeni bir projeyle yeniden gündemde. Musk, Grokipedia adını verdiği yeni çevrim içi ansiklopediyi resmen başlattı.
Which is supposed to be a better alternative of the Wikipedia.
Wikipedia'ya rakip olarak tasarlanan platform, yapay zeka destekli ve daha muhafazakar bir yapı sunuyor. Musk'a göre bu proje medeniyet açısından önemli bir adım. Grokipedia'da içerikleri insanlar değil, Musk'ın geliştirdiği Grok adlı yapay zeka denetliyor. Kullanıcılar doğrudan düzenleme yapamıyor, sadece hatalı bilgi tespiti için öneri gönderebiliyor. Platform başlangıçta sekiz yüz seksen beş bin makaleyle yayına girdi. Musk, Grokipedia'nın yıl sonuna kadar Wikipedia'dan içerik çekmeyi bırakacağını duyurdu. Ancak bazı sayfalarda hala Wikipedia'dan uyarlanmıştır notu yer alıyor.
If you wanted to look something up online, chances are you ended up on one website.
İki platform arasındaki farklar da dikkat çekici.
On a crowdsourced model. Anyone can edit an article.
Örneğin Trump sayfasında Grokipedia bazı tartışmalı detayları atlıyor.
And the result of Trump vote
Yine Nazi selamı iddiası bölümü tamamen kaldırılmış.
But that is not what.
Media, on the other hand, is all about automation.
Uzmanlara göre bu hamle Musk'ı doğrudan Wikipedia'nın karşısına koydu ve yeni bir bilgi savaşı dönemi başlattı.
The A I generates and edits the content. While there's a system for users to submit corrections, you can't just jump.